İmdat! İmdat! Kramp girdi, boğuluyorum! Çok teşekkür ederim size. Hayatımı size borçluyum.
<laughs> Vallahi kocacığım, çocuk gibisin.
Size çok <laughs> Çok minnettarım size beyefendi. Çok.
Rica ederim.
Yoksa şimdi belki hayatımı kaybetmiştim ben.
Çok rica.
Teşekkür ederim.
Efendim ne diyordum? Her şey tuzsuz su meselesi, tuzsuz su. Ben çok severim tuzsuz suyu.
Tabii tabii, gene seni dinliyorum.
Herhangi bir emriniz var mı efendim?
Her şey çok mükemmel müdür.
Gerçekten çok mükemmel.
Evet, teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Evet, karıcığım.
Evet.
İşte hayatımı kurtaran delikanlı bu.
Rica ederim efendim, görevimiz.
Sonunda Sibel Hanım da zengin bir sevgili buldu.
He. Tabii bulacak. Beni sevecek değil ya.
Armut gibi durma, in aşağı.
He. Ayın 9'unda tamam abi. Alıyorum.
Niye alıyorsun?
İşte o kızı.
Ha? Nasıl alıyorsun?
Milli piyango bileti aldım, 9'unda çekiliyor. <laughs>
Hadi sen de.
Niye be? Ha?
<laughs> Kafama koydum Nazlı.
Neyi?
Babandan isteyeceğim seni.
Sahi mi?
Birikmiş 3-5 kuruş param da var. Haftaya kıyarız nikahı.
Hı hı.
Ben de yardım edebilir miyim size?
Teşekkür ederim. Anneniz kızar sonra. Elleriniz böyle işlere alışık değildir.
Siz bilirsiniz. Yürü.
Demek sonunda kızımı baştan çıkardın ha!
Yemezler oğlum Zeki. O numaralar bayatladı artık. Gel.
Hii! Utanmazlara bak, istiflerini bile bozmuyorlar.